Herkese merhaba, Saltuk ben. Bugün bir başka videoda daha sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün Darth Vader kitaplarını incelemeye karar verdik. Çünkü bununla ilgili, bu kitaplarla ilgili herhangi bir Türkçe kaynak yok. Ve ben de çok sevdiğim Darth Vader'ın aynı zamanda koleksiyonunu da yapıyorum. Ee, kitaplarını alıyorum çıktıkça. Tabii Türkçe olarak e, yeni yeni çıkıyor. Özellikle Aralık ayındaki yedinci filmden sonra çıkmaya başladı. Ufaktan e, böyle başlayalım. Figürümüzü şuraya koyalım. İlk olarak Darth Vader e, oyuncağının hediye edildiği Star Wars Karanlık Tarafın Gücü adlı kitabı inceleyelim. Ciddi bir kitap. Darth Vader soluğu ensende hissettirecek adlı arka tarafı var. Burada detayları görüyorsunuz. Sesli kitap dediğimiz gibi. Ee, ben bunu yeni gördüm. Çin'de yapılmış, iki bin on beş sonbaharında çıktı. Evet, ilk hemen açalım. İndirelim. Evet, ilk açtığımızda uzay temalı bir kapak var ve burada da oyuncağı nasıl kullanacağımız yazıyor. Ee, parar, paragraflarda Darth Vader simgesi geçiyor ve o simgeye bastığınız an e, oyuncak ses çıkarıyor. İlk giriş bu şekilde, karanlık gücün tarafı ve Darth Vader'ı görüyoruz. Şu şekilde devam edelim. İlk olarak e, filmin sırasıyla gitmişler anlatımda. İlk Anakin'den bahsediyor. İşte Anakin'in nasıl biri olduğundan, e, daha önce nerede yaşadığından ve nasıl Jedi olduğundan bahsediyor. Filmi izleyenler tahmin edecektir. İzlemeyenler varsa tabii o kitabın sonunda spoiler oluyor ki şu bilgiler bile izlemeyenler için spoiler ama izlemenizi tavsiye ediyorum. Burada Anakin'in karanlık tarafa nasıl geçtiğini anlatıyor. Üçüncü filmdeyiz şu an. Ve ilk simgemiz geldi. Hemen bakalım. Darth Vader suratına takılan maske sayesinde nefes almaya başladı. Ve simge var. Bakalım nasıl çalışıyor ancak.
Evet, bu şekilde sadece nefes alıp vermesini e, dinleyebiliyoruz. Aşağı yukarı her sayfada e, bir tane var. Ve efsane dördüncü filmin ilk karesi. Artık üçüncü film bitti. dördüncü filme geçtik burada. Böyle bir daha basayım. Prenses Leia ile konuşmaları ve Obi-Wan'la duellosu. Yani tabii e, konu itibariyle eğer daha önce Star Wars izlemişseniz, hatta kitaplarını da okumuşsanız konu size çok tanıdık, bildik gelecektir. Bu sizi sıkar mı onu bilemiyorum. Star Wars sevginize bağlı. Böyle tekrar göstereyim. Daha sonra tabii ben bunu almamın sebebi Darth Vader temalı olmasıydı. Ee, yakında bir kitap daha çıkacak. Darth Vader temalı. Gene Dogan Egmont'tan yayınlanacak. Cloud City, Bulut Şehri. Burada hikaye anlatılıyor. Hikaye bildiğimiz hikaye. Han Solo'nun e, karbonlanması. Şu sahne de çok güzeldir. Bu sahne de çok güzeldir. Efsane sahnelerden birisi. Boba Fett'i görüyoruz. Boba Fett'i gördüğümüz sahnelerden birisi ve Skywalker ve Darth Vader düellosu. Burada ben senin babanım dediği sahne. Ve bu şekilde devam ediyor Palpatine. Ve son sayfalara geliyoruz artık. Ve e, düello ile, buradaki düello ile film, daha doğrusu öykü de bitiyor. Bu şekilde e, burada detayları yazıyor. Oyuncakla ilgili güvenli, e, güvenlik uyarıları, pil bilgisi var. Şu şekilde göstereyim. Böyle bakınca daha iyi. Darth Vader ve Oyuncağın buradan çıkması zor çünkü, e, plastik kelepçe ile bağlanmış. Tabi, e, eğer bunu alırken oyuncağın çalışıp çalışmadığına dikkat edin. E, oyuncak burada olduğu için tabi normal rafta durmuyor bu. Ayrı bir rafa da koymak lazım. E, açıkçası ben sevdim, e, kitabı. E, ben bunu ilk aldığımda D N R'larda yoktu. İlk ön sipariş verenlerdenim. O yüzden böyle bir içeriği beklemiyordum açıkçası. Ee, ama güzel kitap, özellikle Darth Vader'ı seviyorsanız. Fiyatı da kırk dört kırk beş lira olsa gerek. İndirimli hali, etiket fiyatı üzerinde yazmıyor. Etiket fiyatı altmış lira civarı olması lazım. Ama indirimden işte kırk ila kırk beş lira arasında değişiyor sitelere göre. Şimdi bir başka Darth Vader kitabı diyeyim artık. Ee, boyama ve faaliyet kitabı. Uzak, çok uzak bir galakside, yani Star Wars'un, e, sloganını kullanmışlar. Bu şekilde kapağımız Darth Vader maskesi ve, e, tabi bu da kask biçiminde bir kitap olduğu için normal kitap formatında değil. İlk sayfamızda Star Wars'un inanılmaz dünyasına hoş geldin ve boyama faaliyetleri içeren bir kitap. Tabi ben bunu alıp boyamadım. Sadece koleksiyon amaçlı. İlk sayfada Sith Lord'u, Yüce Lord'umuz Darth Vader var. Eskiden adı Anakin'in. Tabi bu çocuklara, e, yönelik, çocukları açısından olduğu için altta da böyle soruları var. Yoda'nın ışın kılıcı hangi renktedir diye. Eğlenceli kitapları var açıkçası çıkan. Burada da Anakin'i görüyoruz. Anakin'in gene uzay mekiği. Evet. Bu kim? Çok zor bir soru. Yoda'dan eğitim alan kim? Ve Death Star. Ölüm Yıldızı. Obi-Wan var burada. Küçük bilgiler var gene. Palpatine var. Tabi Darth Sidious oldu Palpatine. Gene sorular var. Tabi bu kitabın diğer karakterleri de var. Ee, R iki D iki var. Chewbacca var. Ee, burada da klon askerleri görüyoruz. Ve böyle oyunları da var.
Eğlenceli kitaplar çıkıyor Star Wars'la ilgili. Hele ki filmden sonra artık, e, şey kitapları da var. Çıkartma kitapları da var. Albümler de var. Onları da takip etmeye çalışıyoruz ama tabii, e, Darth Vader temalı kitaplar çok az. Yakında bir tane daha çıkacak. Bu da en kötü çizim olsa gerek. Padme'nin hiç benzemiyor. Gene Usta Yoda var. Her ne kadar tabii Darth Vader teması olsa da kitap, diğer karakterleri de bulmak mümkün. İşte Sidious ve Darth Vader burada. Burada da robotlar var. üç P O ve R iki D iki. Evet ve düello sahnesi Luke ve Vader'ın. En arkada da cevaplar var. Oynadığınız için teşekkürler. Güç sizinle olsun. Güç sizinle de olsun. Bu, e, ucuz bir kitap. Etiket fiyatı sekiz buçuk lira. Yaş cetveli dört ila altı arası. Tabii benim yaşım tutmuyor ama bu da iki bin on beşin sonbaharında çıkmıştı. Ee, bu kitapta böyle. Şimdilik bizden bu kadar. Ee, yani Vader'la ilgili kitaplar yayınlanmaya devam ettikçe ben de çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bununla ilgili Türkçe kaynaklar az. Ee, bu kitap yoktu mesela ben almak istediğimde, ilk gördüğümde D N R'ları dolaşmak zorunda kalmıştım incelemek için. Ee, ki jelatiniyle geliyor. Açmanıza izin vermiyorlar. O yüzden bu gibi, e, ben de YouTube'u kendi hayatımda çok kullanan bir insanım. Yurt dışından da takip ediyoruz bu koleksiyoncuları. E, şeyimiz gereği, işimiz gereği diyeyim artık. Çünkü bu koleksiyon işi bir yaşam tarzı benim için. Her koleksiyoncu için de öyle. E, onları takip ediyoruz. Hani güzel inceleme videoları var. Ben de elimden geldiğince faydalı olmaya, e, sevdiğim kişileri, Stephen King, Darth Vader'ı sizlere de sevdirmeye, tanıtmaya kendimce çalışıyorum. Ee, Instagram'dan paylaşıyorum koleksiyonlarla, koleksiyonlarla ilgili ürünleri. Onun da adresini aşağıya koyarım. Soru, görüş, önerilerinizi bekliyoruz. Ee, bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.